Büyükşehir Belediye'mizin talebiyle kaymakamlığımızın yapmış olduğu tebliğ yarın sabah saat 8.30'da zemin katta kentli servis ve güvercin masanın koordinasyon ekiplerinin çalıştığı 286 metrekare değil mi Yusuf Bey?
Evet başkanım.
286 metrekarelik alanın tahliyesi gündemde. Bunu siz de birazcık takip ettiniz. Tabii buna karşı Büyükşehir Belediyesi daha önce yazılar yazdı. Biz cevaplarımızı verdik. Başından beri burasının kamu hizmetleri için kullanıldığını, her ne kadar protokola sehven yazılmamış olsa da başından beri burasının Kuşadası Belediyesi tarafından Kuşadası halkına hizmet etmek için kullanıldığını, kentli servis ve güvercin masa ekiplerinin bu alanda faaliyet gösterdiğini ve bunun da Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun rızası ve muvaffakatıyla, hatta talebiyle gerçekleştiğini ifade ettik. Ancak bu protokolda yoktur, burayı tahliye edin diye ısrarlı yazılar devam etti. Son olarak da Özlem Çerçioğlu'nun AK Parti'ye geçişinden hemen sonra bu talep kaymakamlığa iletildi. Kaymakamlık aracılığıyla da bize resmi yazı gönderildi ve Cuma sabah saat 8.30'da burayı tahliye edin diye kaymakamlığımızdan yazı geldi. Biz buna karşı dava yoluna gittik. Hukuki yolları tüketme niyetindeyiz. Davamızı açtık. Tabii ki şeriatın kestiği parmak acımaz prensibinden hareketle yürüyeceğiz. Ancak şunu net söyleyebilirim ki bu yapılan tahliye talebinin haksız ve hukuka aykırı olduğunu düşünüyoruz. Aynı zamanda da gerekli olmadığını düşünüyoruz. Çünkü 286 metrekarelik alanda başından beri yürütülen hizmet bu ve şu an Büyükşehir Belediyesi'nin de oradaki talebinin gerçekçi olmadığı inancındayız. Eğer böyle olsaydı 2022'den beri burası talep edilebilirdi ama edilmedi. Aşağı zemin katta vermiş olduğumuz hizmetler ertelenebilir hizmetler değil ya da bekletilebilir hizmetler değil. Yani vatandaşın her gün gelip mesela biz o hizmeti veremezsek tapu kilitlenir. Tapu işlem yapamaz. Dolayısıyla da kentli servisindeki hizmetle vatandaşın belediyeden hizmet taleplerini alan güvercin masayı hemen ertesi gün harekete geçiremezsek kamu hizmetleri aksar ve Kuşadası'nda ciddi infial gelişir. Dolayısıyla da biz binamız olmadığına göre onu ifade etmiştim. En kötü ihtimalle çadıra çıkarım dedim. Çadıra çıkarım. Hukuki girişimlerimiz sonuç vermiş. İdare Mahkemesi tedbir kararı vermiş. Yarınki tahliye durduruldu.
Durduruldu. Şimdi tabii tedbir kararı geçici bir tedbir kararı. Orada belli hukuki ek süre değil. Orada belli hukuki talepler yerine geldikten sonra mahkeme tekrar değerlendirmek üzere şimdilik yürütmenin durdurulması kararı vermiş. Biz bu durumu tabii kaymakamlığımıza hem bildiririz hem de mahkeme bildirir. Yarın tahliye gerçekleşmeyecek gözüküyor. Ama oradaki hukuki sürecin de bizim haklı olduğumuz gerçeğini göz önüne alacağına inanıyoruz. O nedenle ilk söylediğimi bir daha tekrarlayayım. Yargıya güveniyoruz, hukuka güveniyoruz. Şeriatın kestiği parmak acımaz diyoruz. Aleyhe çıkarsa gereğini yaparız. Yerimiz olmamasına rağmen, şu an hemen tahliye edecek imkanlarımız olmamasına rağmen çadıra çıkarım, hizmeti yine kesintiye uğratmam. Net.